See you to the bounce.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlerle duyuru videosunda karşınızdayım. Ben 400 abone olunca bu çekiliş bitecek. İki tane premium herhalde ya ben bir tane vereceğim. Ya bir tane Burkay verecek. Herhalde ikimiz bir tane premium, her şey değişen bir tane premium vereceğiz. Şunu da söyleyeyim. Kazıklama gibi bir şey olabilir. Minecraft'tan alacağız. Ben 400 abone olunca, Burkay 500 abone olunca bu çekiliş bitecek. İkimiz de olunca daha doğrusu yorum kısmına katılıyorum. Facebook adresinizi ve Skype adresinizi yazarsanız seviniriz. Oradan size ulaşmamız lazım. Like atarsanız videolarımıza, abone olursanız seviniriz. Katılıyorum yazarsanız. Bir de bu Abdülkadir, yani kuzenim, o kanaldan ayrıldı. Buradan haberiniz olsun. Başka bu kadardı. Dediğim gibi Minecraft'tan alacağımız için kazıklama gibi bir şey olursa Skype'tan onunla beraber ekran paylaşıp oradan beraber alacağız hesabını. Biz kendimiz vereceğiz. O yüzden yanlış anlamayın, hani çalınak hesap vermeyeceğiz. Kaderinize bağlı. Ben oradan girip yani gözünüz önünde alacağız ve göstereceğiz. Bilginiz için teşekkür ederim. Abone olursanız. Bye bye.